23 Nisan hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sonra bugün meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Atatürk'ten bir armağan, Musa tutsak olurdu biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Şimdi bugün bir meclis kuruldu. Çünkü hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, Kimse olurdu sen inan. Bugün 23 Nisan, neşeyle doluyor insan. Bütün çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
23 Nisan. Neşeyle doluyor.
Her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeli doluyor insan. İşte doldu. Sonra hemen paydosa kurdu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeli doluyor insan. Bugün her Türk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeli doluyor insan. Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en zevkli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeli doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeli doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Atatürk'ten armağan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan.
Yoksa tutsak olurdu bu vatan.
Yoksa tutsak olurdu bu vatan.
Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu Dünyanın Çocuk Bayramı.
Yaşasın.
Dünya Çocuk Bayramı.
23 Nisan bütün çocuklara kutlu olsun.
Ya çocuk bayramı. Kiminin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrar boya. Buluşma nedeni açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülkesi çok oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da yoğunlaşıp coşuyor.
Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünü öteden en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çeyreğin en nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne ısıtacak bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Yıl 1923 Nisan.
Ankara'da toplandı bir avuç insan.
Açtılar meclisi, bir karar aldılar. Kurtuluş tek çözüm, öncelik İlk hedef Akdeniz, ordular attılar. Bir savaş sonrası kurtuldu vatan. Biz bir ulus olduk, haklarımız var. Kıvançlıyız yurdumuzun her bir yanında. Biliriz her zaman çocukluğun bu bayram. Bayramı 23 Nisan.
Atamızdan armağan çocuklara bu bayram.
Gelecek bizleriz, biz geleceğiz. Gelecek bizleriz, biz geleceğiz.
Nisan, hep neşeleniyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan.
İşte bugün meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli gün bugün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Hep neşeyle doluyor insan. Bugün meclis kuruldu, hemen sonra padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Her tarafta bir
İşte bir gün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bu sabah ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden, Atatürk andığımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.
23 Nisan Cumhuriyetimizin temelini oluşturan önemli bir gündür. Çünkü ilk Büyük Millet Meclisi'ni 1920 yılında bugün açıldı. Günün çok anlamlı başka bir özelliği daha vardır. Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanan bugün Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmiştir. Ulusal egemenlik yönetim yetkisinin ve hakkının millete olması demektir. Milletin onayı alınmadan büyük yönetme yetkisi hiçbir sınıfa, kişiye, aileye ya da topluluğa bırakılmaz. Millet kendi kendini yönetmez suretiyle bu hakkının kendisine kullanır. Bu nedenlerdir ki bir halk yönetimi olan Cumhuriyetimizin temel kaynağı millettir. Egemenliğindir. Bilindiği gibi Birinci Dünya Savaşı'nda 1914-1918 sonra yurdumuzun düşmanlarca İngiliz, Fransa, İtalya, Yunan işgal edildi. Osmanlı Devleti'nin yöneticiler de bu işgale boyun eğdi. Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak ulusumuzu bu haksız işgale karşı direnmeye karşı koymaya çağırdı. Erzurum ve Sivas Kongresi'nden sonra bütün direnç örgütleri tek bir savunma örgütü çatısı altında toplandı. Düşmana karşı bir kurtuluş savaşı başlatıldı.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an, bayram et, bugün senindir senin.
Vatan ufuklarında esiyordu korkunç yel. Her kalp keder içinde, bütün gönüller kıştı. Biz yeryüzünde yokken bundan yıllarca evvel bu cennet yurdu kara bir sis sarmıştı. Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi. Ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam 81 yıl evvel Ankara'da toplandı.
Zafer peşinde koştuk. Geride bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en büyük mukaddes günü kendi günümüz saydık. Çocuk bayramı yaptık. Bu ne biçim bir sevinç, bu ne doyulmaz bir haz. İçimizde yüzyıl gün yapacak gibi bir hız var. Bugün neşe içinde coşsak, taşsak yine az. Çünkü bugün için iki bayramımız var. Hep el ele vererek bir sevinç yayalım. Kalmasın en ufak bir tasamız. Bugün sevinç içinde koşalım, oynayalım. Bu bizim günümüz, bu bizim.
Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.